Allah razı olsun. Ben de sizi çok seviyorum inşallah. Benim mürşidim kim? Benim mürşidim İmam İskender Ali Mir Hazretleri. Gözümün nuru, gönlümün sururu, biricik efendim. Sizi, Allah'ı, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i, Kur'an'ı bana sevdiren yegane insan. Ben şu kainatta onun en büyük ispatıyım. O gönlümün sultanıdır. Leyla'mdır, Mecnun'uyum. Aslımdır, Kerem'iyim. Şirinimdir, Ferhat'ıyım. Uğruna çöllere düştüğüm, aşkıyla kül olduğum, dağları deldiğim biricik efendimdir. Peygamberimin son varisi, gönlümün sururu, kalbimin hidayet güneşi, mihrimdir efendim. Gönül bağımdır, bülbülüyüm, feryat ettiğim gülümdür. Yüz vermediği halde, aşkıyla yanıp kavrulduğum, hasretiyle bittiğim yolumdur efendim. Dediler ki delidir. Olsun, deli olmadan veli olmaz ki. Dediler ki sapıktır, şeytandan vahiy alıyor. Güzel vahiy almışız değil mi? Nasıl bir vahiydir ki Allah'a yönelin diyoruz. Nasıl bir vahiydir ki Rabbinizi dileyin diyoruz. <laughs> Eğer bu vahiy, bu vahiy ise biz kabul ediyoruz. O Mehdi Aleyhisselam'dır. Son varis, asrın son güneşi, batıdan doğan güneştir. Hani diyorlar ya, Mehdi geldiği zaman güneş batıdan doğacak. Evet, kendisi şu anda Amerika'da, batının en batısında. Güneş doğuyor. Yüreğime sudur efendim. Çölde gördüğüm serabımdır. Koşup koşup gidip varamadığımdır efendim. Nurdur, nur üstüne nurdur efendim. İsa Aleyhisselam'ın görüp de Rabbim kimdir bu güneş dediği efendim. Beni ona yardımcı tayin et dediği efendim.
Muhammed'imin sevgilisidir. Allah'ın dostudur efendim. Kur'an'ı hayatıma ekleyendir efendim. O Allah'ın Mehdi Resulüdür efendim. O kurtuluş çaresidir. İnsanlığı uyandırandır, ölüyü diriltendir. Ölü kalpleri diriltti. Ölüydüm, dirildim. Hayvandım, insan oldum onun sebebiyle. İnsandım, var oldum yoklukta. Var oldum, sevdim onu ben. Yokken ateş çukurundaydım, şimdi cennet bahçesindeyim. Namazım bir angaryaydı, şimdi zevkten dört köşeyim. Onu tanıdım, dünyam cennet oldu, ahiretim cennet. Onu tanıdım, uzaklaşan Rabbim geri döndü bana artık. Sevdim, sadece onu sevdim. Gördüm, sadece onu gördüm. Gönlümde bir gonca gül besledim. Adına İmam İskender Ali Mir dedim. Sapık olanlar kendilerine bakmadılar, sapık dediler. Deli olanlar deliliğinin farkına varmadılar, deli dediler. Ama unutmayın ki bir insan kendine neyi görüyorsa başkasında onu da o olduğunu zanneder. İşte benim mürşidimi de bu zannettiler. Bu ülkeden sürdüler. Küs gitti hepinize. Bir gün beni siz çağıracaksınız dedi. Bir gün yalvaracaksınız. Gel, yetiş, ülke elden gidiyor diyeceksiniz. Evet, bir gün gelecek, altın yaldızlı kalemlerle, altın mürekkebe batırılmış yazılarla çağıracaksınız onu. Gel, öldük dirilmek istiyoruz diyeceksiniz. Gel, dinin de, Kur'an'ın da, Allah'ın da, vatanın da elinde gidiyor diyeceksiniz. Siz onu getireceksiniz. Siz. İleriki günler bunu gösterecek.